Günaydın. on sekiz Eylül iki bin yirmi Cuma günü Cepte Psikiyatri'de bir aradayız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru tıbbi bilimsel bilgiyi koymak. Bir koruyucu hekimlik olarak doğru psikiyatrik bilginin yayılmasını sağlamak. Evinden çıkamayanlar, yurt dışındaki hastalar, kolayca psikiyatriye ulaşamayanlar için kamerayla görüşmeyi, telepsikiyatriyi, uzaktan sağlığı tanıtmak ve olabilirliğini göstermek. Bugünkü konumuz çok fazla soru geldiği için geçmişti. Travma sonrası stres bozukluğu. Bunu konuşacağız. E, travma sonrası stres bozukluğu bir kişinin yaşadığı, kendisinin ya da e, yakınlarının yaşadığı gerçek, ger-, gerçekleşmiş ya da gerçekleşme ihtimali bulunan bir olay sonrasında kişinin bu olay, geliştirdiği bazı tepkiler. Kişi kendisi yaşayabilir, yakını yaşayabilir. Yani çocuğu yaşayabilir, önündeki arkadaşı yaşayabilir, silah arkadaşı yaşayabilir. Gerçekleşebilir ya da gerçekleşme ihtimali olabilir. Yani illa kadının tecavüze uğraması gerekmiyor. Bunu uğrayacağını düşünüp, yani kapısına dayanılması, tekmelenmesi, bunu yaşayacağını düşünmesi ve o korkuyu yaşaması yeterli olabiliyor. Kişiden kişiye çünkü stresi tolere etme yeteneğimiz aynı değil. Kişiden kişiye çok değişebilir. Bu nedenle tek bir olay bile travma yaratabilir. Bir travma, akut stres neyi sağlar? Daha önce stresle ilgili konuşmuştuk. Hani bir fare örneğimiz vardı, buzdolabına koyuyorduk. E, fiziksel insanda olan bir stresi söyleyeyim. Örneğin ayağınız yanıyor. yüzde dokuzluk bir alan. Bir gecede mide ülseriniz oluşur. Yani yüksek kortizol, strese bağlı olan o fiziksel strese bağlı olan yüksek kortizol bir gecede böyle zımbayla delinmiş gibi midede iki üç tane delik yapabiliyor. Bu yüksek kortizol sadece mideyi etkilemiyor. Beyni de etkiliyor. Çalışmalar göstermiş ki tek bir travmadan sonra bile beyinde hipokampal alan dediğimiz bellekle çok ilgili olan bölüm yüzde elli eriyebiliyor birkaç ay içinde. Strese bağlı olarak. Tedaviden sonra da aynı hacmini geri kazanabiliyor. Yani aslında sadece sizin bu psikolojik bir sorun mu, fizyolojik bir sorun mu diye sorulan sorunun yanıtı her zaman aslında aynı. Birbirinden ayıramazsınız. Hücre düzeyinde, doku düzeyinde bir sürü şey oluyor. Eğer M R olmasaydı biz bu hipokampal küçülmeyi göremeyecektik.
Volümetrik M R incelemesi olmasaydı. Fakat şimdi bunu görebiliyoruz. Belki ileride nöron seviyesinde, hücre seviyesinde, e, nörotransmitter seviyesinde bunu göreceğiz. Kimya düzeyinde. O zaman da diyebileceğiz. Belki o zaman da depresyonu, travmayı üçe beşe ayıracağız. Yani tip bir depresyon, tip iki depresyon diyeceğiz. Sadece şu an bunu bu kadar ince araştıramadığımız için belirtilere bakıp hani depresif bozukluk deyip geçip gidiyoruz. Travma sonrası stres bozukluğu deyip geçip gidiyoruz. Travma Birinci Dünya Savaşı'ndan beri biliniyor travma sonrası stres bozukluğu, savaş şoku, işte bomba şoku filan gibi e, Vietnam Savaşı'na çok dikkat çekmiş. Çünkü insanlar yani e, savaştaki kayıpların neredeyse yüzde yirmi beş ila kırkı psikiyatrik kayıplar. Yani insanlar yapamıyorlar. Herkes bunu beceremiyor. Bunu engellemeye çalışmışlar. Sonra adını travma sonrası stres bozukluğu olarak e, değiştirmişler. Hala e, Amerika'daki mesela pek çok travma sonrası stres bozukluğu makaleleri bu e, gazilerden, işte Körfez gazilerinden, Vietnam gazileriyle ilgili çalışmaları ben halen görüyorum. E, Türkiye travmadan çok zengin bir ülke. Hangi travmalar olabilir? Çocukluk çağı travmalar olabilir. Özellikle tacizler, aileci şiddet. Pek çok sadistik ya da e, korkunç babalar var, konuştuk. Anneler var. Yani şiddet gören kadınların yüzde altmışı çocuklarını döver. Bize basit gibi geliyor ama basit bir tuvalet eğitimi, benim çocukluğumda tuvalet eğitimi cız diye yapacağım diye kibritle yapılırdı. Bu çok, e, bunlar hep travmatize edici şeyler. E, çocukluk çağı tacizleri ya da yetişkin çağda uğradığınız tacizler olabilir. E, Türkiye'de yüzde yetmiş küsür kadın e, hayatı boyunca taciz, defalarca tacize uğradığını söylüyor. yüzde altmış civarında erkek tacize uğradığını söylüyor. Çocukluk, gençlik çağında. Sadece doksan dokuz depremi yeter. E, korkunç bir travma ki ne kadar hani Van depremi, Erzincan depremi, e, Gölcük depremi. Ben Gölcük depreminde gönüllüydüm. E, yani ben de bile bir travma sonrası stres bozukluğu olduğunu düşünüyorum. Bir, en ufak bir deprem olsa hayat üçgeni oluşacak şekilde kendimi yere atıyorum. E, çok ciddi sıkıntılar bunlar. Ki o deprem sonrasında, travma sonrası, depremler sonrasında travma sonrası streste ciddi artış oldu. Ege bölgesinde geçen yıl ard arda olan depremlerde, bu yıl içinde yaklaşık bir yıl önce olan depremler sonrasında bir sürü insanda tetiklendi bunlar. Vakalarımdan biliyorum. <clears throat> Başka ne olabilir? Sürekli bir çatışma, terör vesaire içinde olan bir ülkeyiz. Hiç bitmiyor. Göçmenlerin travmaları bitmiyor. Düşün yani Suriye'den gelenler, Afganistan'dan gelenler, herkesin ciddi travmaları var. Peki ne oluyor? Öncelikle flashback yaşantıları oluyor. Bu ne demek? Olay anını anımsatan bir ses, gürültü, bir herhangi bir durumda kişi o ana geri dönüyor canlı bir şekilde. Sanki o anı yaşarmış gibi. Yani bir egzoz patlıyor ve kendini yere atıyor ve savaş ortamında buluyor kendini.
Rüyalarında sürekli bunu yaşıyor. Yani Kore'de üç gün Kunuri'de savaşmış. Bakın aradan elli küsur yıl geçmiş, yaklaşık on yıl önce görmüştüm. Bir gazimiz vardı. E, hala rüyalarında e, o anı yaşıyordu ve savaş filmlerini izleyemiyordu. Bu tip çatışma sahnelerini izleyemiyordu. E, rüyalar dışında da e, gündelik hayatta pek çok semptom, pek çok belirti geliştiriyorlar. Bir, bir danışanımı hatırlıyorum. <clears throat> Balıkesir'in içindeki parkta çimde yürüyemiyordu. Çünkü yürürken e, arazide arkadaşı önünde mayına basıp parçalanmış ve işte onun üzerine falan da sıçramıştı kan, kanı. Mayın olabilir diye normal toprağa basamıyordu bu insan. Benzer bir şey işte karanlık bir yerde tacize ya da e, tecavüz girişimine maruz kalan bir genç karanlıkta dışarı çıkamıyor. E, Gölcük'ten bir danışanı hatırlıyorum. Uzun süre enkaz altında kalmıştı ve çok uzun süre kapalı bir mekanda uyuyamadı. Yani sadece açıkta uyuyabildi gibi e, semptomlar geliştiriyorlar. Sadece bu mu? Hayır. Çok ciddi alkol ve e, sakinleştirici ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü sürekli bir irritabilite halindeler. Sürekli bir huzursuzluk halindeler. E, dikkatleri çok e, çelinebilir oluyor. Bellek kayıpları oluyor. Belirgin bellek, hipokampal alan bellekle çok ilişkilidir. Çok ciddi bellek kayıpları oluyor. Kişilik değişiklikleri oluyor. E, garip ama tek bir travma bile e, kişide belirgin bir kişilik değişikliği yapabiliyor. Tedirgin, kaygılı, titiz e, yapabiliyor. Bir derealizasyon duygusu, böyle bunlar beni anlayamaz, hiç kimse beni anlayamaz duygusu oluşuyor. İnsanlardan uzaklaşıyorlar. E, bunu da anlayabiliyorum. Yani düşünün, e, bir yıl boyunca dağdasınız ya da iki yıl boyunca, üç yıl boyunca ve e, çatışmalara giriyorsunuz, ölenler var. Bir savaş süperegosu geliştirmişsiniz. E, öl ya da öldür gibi bir hayat biçim ya da yaşıyorsunuz. Ve siz hani çok yoğun bir travmanın içinden çıkıyorsunuz, sizi terhis ediyorlar ya da izne geliyorsunuz. İstanbul'a ya da İzmir'e kordonda oturuyorsunuz. Herkes gülüyor, biralarını falan içiyor ama siz biliyorsunuz ki arkadaşlarınız bugün pusu atacak ya da hani bir şey olacak, göreve gidecekler. İki dünyayı bir araya getirmeniz bir anda çok zor. Yani bu yüzden e, Güneydoğu'da görev yapmış ya da travmadan çıkmış kişileri mutlaka bir rehabilite etmek lazım. Mutlaka bir e, geçiş aşaması yaşatmak lazım. Bu tedavi sırasında kişiyi o ortamdan kaçırmak hiç hiç hoş değil. Travmanın yaşandığı ortamda, bu yüzden bir aralar bir dizi vardı, askeri e, tıpla ilgili geçen, böyle kamuflajlı çadırların içinde kamuflaj giymiş doktorlar çalışıyordu. Böyle olması gerekiyor.
Normalde biz otoriteyi sevmeyiz ama yani o kişiyi o ortamda tedavi etmeye çalışmanız gerekiyor. Ee, yine Gölcük'te depremde ilk ortamdan uzaklaşan akrabalarına vesaire gidenlerin tedavisi daha zor oldu. Orada kalıp enkazdaki çalışmalara destek olanlar daha hızlı rehabilite oldular, daha hızlı normalize oldular. Yoksa o anı yaşayıp direkt normalize olanlarda o değişimi daha hızlı görebiliyoruz. Ee, çocuklarda travma sonrası stres daha yıkıcı olabiliyor, kalıcı kişilik değişikliklerine neden olabiliyor, Ç- çocuğu çok bloke edebiliyor. Tüm bunlar son derece önemli e, belirtiler. Nasıl tedavi ediliyor? İlaç çok işe yarıyor. E, fakat önceden gerçekten çok çaresizdik. Son on yılda bazı teknikler geliştirildi. Bunlardan bir tanesi sevgili Levent Sütçügil'in, Ankara'da e, psikiyatri doçenti olan Levent Sütçügil'in e, bizlere öğrettiği Prolonged Exposure, yani uzatılmış yüzleştirme diyebileceğim bir teknik. Bu da ne yapılıyor? Travma anı e, her türlü kokusuyla, rengiyle, e, dokusuyla, saatiyle tekrar tekrar anlattırılıyor kişiye. Tekrar tekrar. Değişik biçimlerde. Ve e, kişinin bununla yüzleşmesi sağlanıyor. Her türlü travma, her türlü kriz, her türlü yas konuşularak aşılabiliyor. Örneğin cinsel travmalar bu yüzden daha yıkıcı olabiliyorlar savaş travmalarına göre. E, işkencedeki cinsel aşağılamalar ve e, tecavüzler, tecavüz girişimleri. Çünkü insanlar bunu konuşamıyor. Konuşamadığınız zaman tedavi olamıyorsunuz. Bu yüzden daha yıkıcı olabiliyorlar. E, ikinci yöntem e, E M D R, Eye Movement Processing Desensitization. Türkçesi göz hareketleriyle tekrar işleme ve duyarsızlaştırma diye çevirebileceğimiz bir yöntem. Burada da travmayı konuşurken bir güvenli alan yaratılıyor. Travmayı konuşurken kişiye e, göz hareketleri yaptırılıyor. Gözüyle bir ışığı izlemesi ya da parmağınızı izlemesi isteniyor. Ya da dizlerine vuruluyor, omuzlarına vuruluyor, tapping gibi. Buradaki teori şu, teori olarak söylüyorum. E, anıların tutulduğu beynin yarım küresiyle eylemlerin olduğu yarım küresi e, geçişe izin vermiyorlar ve siz travmayı anlatırken aynı anda iki bölgeyi birden uyarırsanız, iki yarım küreyi birden uyarırsanız sadece fizyolojik uyaran değil, e, bunların yarattığı etkiler de, o travmayı konuşurkenki bilgiler de, travma ile ilgili anılar da geçiş imkanı bulabiliyor ve kişi bunu daha rahat halledebiliyor. Travmanın o tekrar tekrar anımsanması Freudian teoride hazmedilemeyen, baş edilemeyen bir anıyla tekrar tekrar o mesela flashbackleri öyle açıklar Freudian teori. Tekrar tekrar ruminatif bir şekilde bunu hatırlayarak aşmaya çalışıyor diye e, yorumlar.
E, bu o büyük kocaman acının e, iki tarafa da yayılması ve baş edilebilir hale gelmesiyle açıklıyorlar. Tam mekanizması bilinmiyor. E, fakat E M D R çok etkili bir yöntem. E, kolay öğreniliyor ve kolay yapılıyor. Anıyı unutturmuyor ama e, acısını silebiliyor. Siz e, tuhaf bir şekilde dakikalar içinde bunu e, aşabiliyorsunuz. E, travmada gerçekten çok etkili olduğunu görüyorum. Biraz hipnoza benzeyen bir tarafı var. <clears throat> E, bu böyle baktığınız zaman artık travma baş edebildiğimiz bir şey. Ve e, kesinlikle yardım alınmalı. İçe kapanıp kalmamalısınız. Çünkü alkol ise ikincil alkolizm ve kişilik değişiklikleri çok artıyor. Sadece o konuşma, bunun üzerine gitme cesaretine ihtiyacınız var. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Eskiden böyle değildik, yani tedavi edemiyorduk. Şimdi ilaç artı bu tip tekniklerle çok güzel tedavi edebiliyoruz. E M D R basit bir teknik. Hastayı yapıyorsunuz, hasta klinikteki diğer insanlara yapmaya çalışıyor. <clears throat> Fakat psikiyatri basit değildir. Yani ben size E M D R ya da Prolonged Exposure yapacak kişilerin klinik yönelimlerine bakmanızı isterim. Yani geçmişte turizmci olan ama şu an yaşam koçluğu yapıp da E M D R yapıyorum diyen insan var. Yani tanıdım ben bu insanları. Çok da iyi yapıyorum hocam diyebilir. Yani yapabilirsin ama hani kişilik değişikliği oluyor diyorum. İkinci alkolizm oluyor diyorum. Travma, kronik travma tükenmişlikle beraber depresyon ve intihar neden olabiliyor diyorum. Yani çok çok bu kadar basit değil insan hayatı bence. Bu şuna benzer. Hani ben e, çok fazla ameliyat izledim, ameliyat yapabilirim. Yani olabilir yani ameliyathane hademesiydim. Çok tamam da burada bir yetki de var. Yani bu, bu kadar basit gelmiyor bana. E, daha ciddiye almak gerektiğini düşünüyorum. Hemen sorulara geçelim. E, ve e, çünkü duyurularım da var. E, günaydın Bağdat Hülya Hanım. E, travma sonrası stres bozukluğunda iş gücü kaybı varsa ilaçla tedavi sonuç verir mi? Tedavi sonuç veriyor Asya. Kesinlikle sonuç veriyor. Ee, yani etkili olduğunu görüyorum. Ee, Kerim Bey günaydınlar. Zulme uğramış insanların bu kadar zalim bir davranış şekline girmesine öğrenmiş edilmiş bir davranış şekli diyebilir sanırım. Kötülükteki bu korku zırhı iyiliğin yok olması için mücadele haline dönüşüyor çoğunlukla. Oysa bu düşünceye düşmek bile hastalık belirtisi değil midir? Çok felsefi Kerim Bey. Yani bu insanlar bunu isteyerek yaşamıyorlar. Ee, bundan önce bulunduğum yerde iki aile, Suriyeli aile vardı. Yani çocuğu gözünün önünde öldürülmüş, tecavüze uğramış, korkunç şeyler yaşıyorlar. Ee, yani Öyle yaşamak zorunda kalmışlar. Hani öl ve öldür diye yaşamak zorunda kalmışlar. Bir sürü insani değerden vazgeçmek zorunda kalmışlar. Keşke insanların bu kötülüklerle maruz kalırken seçme hakkı olsaydı. Sanırım çoğu insan bunu istemezdi. Sosyopatlar hariç, hani bundan zevk alan, biliyorsunuz IŞİD'in on bin filan Batı dünyasından da, Hollanda'dan, Almanya'dan da e, üyesi vardı. Bu üye, bu, bunlar sosyopat. Bir sosyopat için orası cennet. Nasıl cennet? Hani öldürüyorsun, köle yapıyorsun, işkence ediyorsun, yakıyorsun filan. Hani bir sosyopat için cennet ama normal bir insan için cehennem. Dünyadaki cehennem çok büyük bir sıkıntı. Dünden kalmış sorulara geçiyorum hemen. Ee, günaydınlar herkese. Herkes günaydın diyor. Ee, Sibel Hanım P R P diye ciltle ilgili bir şey sormuş. Bunu en sona bırakacağım. İlginç bir soru. Sibel Hanım'ı tanıdığım bir sağlıkçı. Ee, dünden gelen sorularımız var. Sevda Hanım, çok yemek yiyorum hocam, nasıl aza düşürebilirim? Çok yemek yiyince mide bulantısı, kusma oluyor. İnsülin direncim düşükmüş. Ee, şeker hapı verdi doktor. Ee, benzer bir soru vardı. Matofin kullanırsak iştahımız kaçar mı şeker hapı diye. <clears throat> Ee, yemek iştah, iştah kesinlikle psikiyatrik bir şey. Ben beş yıl içinde e, kilo alımının, kilo vermenin, kilonun, obezitenin psikiyatri ve dahiliyenin ortak hastalığı olacağını düşünüyorum. E, zaten merkezi sinir sistemi üzerinden e, oral antibiyotik, antibiyotik, e, antidiyabetikler buna doğru gidiyor. E, bu Saxenda gibi iğneler buna doğru gidiyor. Çok çözüldü obezite. Yani bunların hepsi de e, mide bağırsak sistemi ve beyinle, yağ dokusu ve beyinle ilgili hormonlar, gerin, leptin, oreksin, e, somatostatin gibi hormonlar. E, bir kısmını mide üretiyor, bir kısmını yağ dokusu üretiyor, bir kısmını beyin üretiyor. Aralarındaki etkileşim. İştah dediğimiz şey tamamen bu. Ve bunlar bloke ediliyorlar. Matofin muhteşem bir hap. Eğer sizde hipoglisemi yapmıyorsa farelerin ömrünü altıda bir uzatıyor. Aile hekimi yazabiliyor. Eğer mide bağırsak semptomlarınız olmuyorsa, gaz, ishal gibi şeyler olmuyorsanız gerçekten e, psikiyatride kullandığımız bir ilaç Matofin. Yine Levent Sütçügil hocamızın e, TÜBİTAK'la birlikte yaptığı e, diyabetik e, psikiyatrik ilaçlara bağlı kilo almada Matofin kullanımı gibi bir proje vardı. Muhteşem bir e, çalışmaydı. Gece yemek yeme bir sendrom D S M'ye girmemiş, tanı kriterlerimize girmemiş durumda. Ama ilaçlarımızın işte ketiapin gibi, Champix gibi sigara bırakma ilacını tetiklediği, tetikleyebildiği, bazı insanlara doğal olarak olan e, bir sıkıntı, bence yardım alınması gerekiyor. E, Aynur Hanım yazmış e, bunu. E, çocukken, Fatma Hanım çocukken yemek yemeyi sevmezdim. Annem büyümezsin, hasta olursun yemezsen derdi. Şimdi kilo verim dediğimde hasta olacakmışım gibi hissediyorum. Bu şartlanmadan nasıl kurtulabilirim demiş. Bu işin bu kısmı tra-, e, terapi gibi duruyor e, Fatma Hanım. E, ilaç artı terapiyi şiddetle öneririm. Size en yakın, en kolay ulaşacak yere gidin.
Yeme bozukluğu olan, çok az yemek yiyen birine nasıl yardımcı olabilir? <clears throat> Yeme bozukluğunun tipine bağlı. Dün konuşmuştuk. Anoreksiya mı, bulimia mı e, gibi. Yine dün e, tıkınırcasına yeme bozukluğuyla ilgili konuşabilir misiniz demişti. Tüm e, tıkınırcasına yeme bozukluğu bir tanı kategorisi. Kişinin dönem dönem, yani diyet, sürekli diyet yapması ama dönem dönem planladığı ya da yüksek kalorili e, yiyecekleri ayırt etmeden de dolabın önüne gidip tıkınırcasına yemesi. O dolapta ne varsa yani yiyorlar. Böyle çiğ kıyma falan dahil buna. Ve sonra bundan büyük pişmanlık duyup gidip kusuyorlar. Yani bulimiyadan ne kadar ayrılabilir vesaire bilemiyorum. Benim gördüğüm hani atipik yeme bozukluğu deyip geçiyorum. Tıkınırcasına yeme bozukluğu tanısı koymadım. Çünkü her zaman altta yatan ya bulimik ya işte afektif bir semptom ya çocukluk çağı travması mutlaka çıkıyor. E, mutlaka kişiler arası ilişkilerinde sorunlar çıkıyor. Obseden kişilik özellikleri çıkıyor. Bu yüzden hani çok böyle iç içe geliyor bana bunlar e, diye düşünüyorum. E, Kerim Bey yine E M D R ve E F T, Emotional Freedom Technique, hipnoterapi tekniğidir değerli hocam. Ve hekim dışında yapılması tehlikeli olabilir değil mi demiş. Şimdi hekim dışında yapan çok var. E F T tam, tam olarak bilmiyorum. Çok da ikna etmedi beni. Ama E M D R inanılmaz e, etkili. E, bir tür, evet, hipnoterapiye çok benziyor E M D R. Güvenli alan oluşturmanız, e, yaptığınız şey, e, yapma biçiminiz. Yani önce güvenli alan oluşturuyorsunuz, travmayı anlatıyorsunuz, gözü kapalı anlattırıyorsunuz, buradaki hislerini soruyorsunuz. Hipnoz gibi bir salt bir telkin değil, kişiyle çok etkileşim içinde ve beş duyu da içine katıyorsunuz. Aslında mindfulness'e de benzetiyorum. Mindfulness'e de beş duyuyla beraber hani tek nesne çalışması ya da beden tarama gibi çalışmaları yaptırdığımızda da inanılmaz bir sakinlik oluyor. Aynı akupunktur gibi. Sanki beş duyu devreye girdiğinde e, beyin acıları düşünmeyi unutuyor gibi. Çok e, ilginç teknikler bunlar. Bunları da öğreneceğiz. Yani çünkü fonksiyonel M R'larla beraber bunu yaparken açık M R'da görebileceğiz. Teknikler inanılmaz gelişiyor. Bu Elon Musk'ın çipleri varken e, bunları yaptığımızı düşünsenize, yani neler öğreneceğiz. Ge- gelecekten çok umutluyum. Yani on yıl yaşayan ölmeyecek. E, on yıl sonra inanılmaz çözeceğiz psikiyatrik sorunları diye umut ediyorum. E, bir duyuru, P R P'yi konuşalım, sonra da duyurumu yapacağım. P R P nedir? E, Sibel Hanım'ın yazdığı şey. <clears throat> E, bu p-, p-, e, plazma rich, e, platelet rich plazma. Yani trombositten zengin plazma. E, diş implantlarını yaparken Titanyum implantları, e, diş hekimleri e, öyle bir şey istemişler ki hem vücut reddetmesin hem de sıkılaştırsın dişi diye. Ve bunun için de insanın kendi bu implantı yaptıkları insanın kanını alıp e, serumdan geçirip e, etrafına dolamışlar. Bu katı kısım, trombosit içeren, e, pıhtılaşma hücresi içeren katı kısmı etrafına sarıp koymuşlar. Bu orada fibroblastları, yani tamir hücrelerini hızla aktive ettiği için çok iyi saptanmasını, e, tutulmasını sağlamış diş implantlarının. Sonra ya bu burada oluyorsa niye ortopedide olmasın demişler. Ortopedi implantlarında kullanılmış. Sonra cildiyeciler demişler ya fibroblastlar ciltti, ciltteki sarkma niye oluyor? Fibroblastlar azalıyorlar ve doku sarkmaları oluyor, kırışıklıklar oluyor. Yapalım biz bunu ve gerçekten de fibroblastlar aktive olmuş ve cilt gerilmiş. Nasıl yapılmış bu? Kanı süzüyorsunuz, özel bir tüpte ayırıyorsunuz, e, plateletten zengin kısmını alıp deri altına veriyorsunuz. Şimdi bu bir teknik, e, tabii basit bir teknik. Santrifüje ve enjektöre ihtiyacınız var. Mezoterapi enjektörüne ihtiyacınız var. İnanılmaz yapılıyor. Her taraf P R P yapıyor. Biz bunu Sibel Hanım'la konuşmuştuk. Ben bir kaygımı anlatmıştım. O yüzden soruyor sanırım Sibel Hanım. Fakat benim P R P yapılan yerlerde gördüğüm şey şu. Kanı alıyorlar düz tüpte, e, santrifüj ediyorlar ve plazmayı alıp deri altına veriyorlar. Şimdi burada bir sıkıntı var. Çünkü trombositler o kadar aktif hücreler ki, hücre parçacıkları ki ilk önce cama yapışırlar. Yani aldığınız tüpün bir kere hemen etrafına yapışıyor. Santrifüj ettiğinizde de e, normal bir tüpte yapıyorsanız çökeltinin içinde platelet var ama serumda yok. Ama benim gördüğüm insanlar serumu yapıyorlar. Burada bir sahtekarlık var gibi. Sanırım Sibel Hanım onu soruyor. Burada bir dolandırıcılık var gibi duruyor. Çünkü normal P R P için kullanacağınız tüpün işte E T A vesaire kaplı plateletin yapışmayacağı bir tüp olması lazım. Yani onun santrifüj edilmesi lazım. Tıpta basit gibi gelen şeylerin çok acayip incelikleri vardır. Ne yazık ki bizim yasalarımız bir tuhaf. Örneğin bir plastik cerrah ya da dermatolog lazer uygulayamıyor. Ya da mezoterapi bilmem ne, bunlar için işte bir sürü onay alması lazım. Ama bir güzellik <laughs> enstitüsünden e, ya da halk sağlığında, e, halk eğitimden güzellik uzmanı diye sertifika almış biri bunu yapabiliyor. Oysa bu tıbbi işlem. Burada bir tuhaf bir e, sahtekarlık var. Çok iyi araştırmanızı öneririm. Bunları çok iyi danışmanızı öneririm. Yani gerçekten her tıbbi işlem dikkatle e, sorgulanmalıdır. Yani iğnenin girdiği her işlem sorun yaratır. İğnenin girdiği her işlem invazivdir diye düşünüyorum. Songül Hanım bir şey sormuş. Kızımın hayvan korkusu var. E, arı, kelebek, kedi, köpek, bunun hepsinden korkuyor. Terapi gördü ama hiç faydası olmadı. Şu an on iki yaşında, bu geçer mi yoksa böyle gider mi? Songül Hanım, terapi gördü dediğiniz şey o kadar büyük sıkıntı ki.
Hani ben ilaç da kullandığımdaki gibi sıkıntı. Yani ne kullandın? Hangi dozda? Terapi gördü. Yani oyun terapisi, işte altı yaşındaki çocukta oyun terapisi falan yapıyorlar. Benim çok yani ikna olduğum şeyler değiller. Yani ben altı yaşında çocuğun soyut kavramı yok. yedi yaşında, sekiz yaşında çocuğun soyut kavramı yok. Terapi bir farkındalık ister. Yani belki küçük küçük yüzleştirebilirsiniz ama hani ben soyut kavramları gelişmemiş on on iki yaş altı çocuklarda anne baba üzerinden yapılmayan bir manevranın işleyeceğini çok düşünmüyorum. Yani çocuk psikiyatristleri beni düzelsinler, eleştirsinler, psikolog arkadaşlarımız. Ama bu yüzden <clears throat> terapi kısmında sıkıntı var. Lütfen e, hani tavsiye üzerine, bulunduğunuz kente tavsiye üzerine e, bir çocuk psikiyatrisi arkadaşınıza gidin. Çünkü bu korkuyla yaşarsa ve kişiliği böyle oturursa halen yaş beton. sekiz yaşa kadar sıvı beton çocuk ama on iki yaş hala yaş beton. on beş yaşından sonra katılaşıyor ve kişilik oturuyor. Çok büyük sıkıntı. Böyle oturmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok hızlı, e, bu kedi köpek korkusu çok hızlı kognitif terapiyle halledilebiliyor. E, başka yöntemler de olabilir ama korkunun neden olduğu, yani belki de kızınızın genetik bir yükü var. Belki kızınızın içe dönük bir yapısı var. Belki de bir prepsikotik süreç. Belki <clears throat> obsesif, obsesif özellikleri var. Yani bir, onlara bir bakmak, biyopsikososyal olarak bakmak lazım. Gibi gibi. E, duyurum şu, çok fazla talep geldi. Sabah izleyemiyoruz, soru soramıyoruz diye. Bu yüzden sabah saatlerindeki yaptığımız gün bölünmesin diye bunu yapıyorduk. Akşam altıya alacağız. E, pazartesiden itibaren. Önümüzdeki hafta Dünya Alzheimer Günü e, var. E, bu yüzden de önümüzdeki haftayı demans tiplerine ayırdık. Bunama tiplerine ayırdık. E, bununla da ilgili çünkü dedem Alzheimer olmuş kısmı, yani çok rahatsız edici söylemler bunlar. Bu terapi gördü gibi. Yani Alzheimer otopsiyle konan bir tanıdır. Yani nasıl anladın o Alzheimer olduğunu? Ama ne yazık ki sistemimiz bunlara zorladığı için e, saçma sapan bir şekilde terminoloji kullanıyoruz. Saçma sapan tanılar koyuyoruz. Çok sıkıntılı bunlar. Önümüzdeki hafta konuşacağız. Ama bundan sonra akşam altıda konuşacağız. Yine eleştirilerinizi, katkılarınızı bekliyorum. Fayda görebileceğini düşündüğünüz insanlara bu sunumu paylaşmanızı rica ediyorum. Sayfalarda, sayfalarınızda paylaşmanızı, YouTube kanalına üye olmanızı rica ediyorum. Pazartesi akşamı saat altıda görüşmek üzere. Sorularınızı önceden de sorabilirsiniz bana. O, o anda da yapabiliriz. Sonrasında da biz bunları zaten Spotify'a ve YouTube'a yüklüyoruz. Yolda bayırda bile dinleyebiliriz. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Pazartesi akşamı saat altıda görüşmek üzere.